Hadi gir babacığım, gel şöyle. Bak benim sözümü dinlemedin, iliklemedin oyununu, gene dona dona geldin ha.
Baba ben zaten üşümemiştim ki. Annem nerede baba?
Gelirler babacığım, yoldalardır, merak etme. Kız, bana bak. Halime teyzen iyi baktı mı sana ha? Eğer bakmadıysa söyle, kulaklarını çekerim onun ha.
İyi baktı da ben zaten kendime bakardım. Ben abla oldum bir de büyüdüm.
Allah Allah, nasıl bakardın acaba sen kendine kız? Sen ne zaman büyüdün, gel bakayım buraya. Öyle mi? Kız sen nerede büyüdün? <laughs> Ay hiç benim kızım büyümüş de küçülmüş be. <laughs> Babam.
Baba, Lale teyzem ve kardeşim nasıldır? Onları çok merak ediyorum.
Babacığım neyini merak ediyorsun? İyiler hepsi. Ama bir şey diyeyim mi? Daha ben de görmedim Emir'i. İstersen yarın gidip bakarız şu tatlı şeye. Ha?
Şeker derken beni hiç sevmeyecek misiniz? Hep onu mu seveceksiniz?
Babacığım o ne demek öyle ya? Gel bakayım sen şöyle. Güzel kızım benim. Şimdi Emir doğdu ya. Sen abla oldun. Yani siz kardeşsiniz. İkinizi de çok seveceğiz. Ama bir şey diyeyim mi sana? Sen benim bir numaramsın be. İlk göz ağrımsın benim güzel kızım. Senden daha çok ben kimi severim be? Aşkım benim.
Ben geldim.
Ah, ah bak anne de geldi. Gel nünüm.
Ay benim aşkım.
Nünüm.
Kocam. Ne yaptınız bakayım?
Anne, kardeşimin fotoğrafını çektin mi?
Ha? Çektim anneciğim, çekmez miyim? Senin için çektim. Bak gel.
Ay çok tatlı ama ben ondan daha da tatlıyım değil mi?
O kadar oldu mu ya? Anneciğim tatlısın tabii. Anneciğim tatlı olmaz mısın?
Nünüm bu ne böyle ya?
Ya.
Ay maşallah. Nazarlar değmesin. İnşallah analı babalı büyür.
Ay amin amin inşallah kurtuluş.
Ay anne, ne kadar minik.
Evet anneciğim minicik. Sen de o kadar küçüktün sonra kocaman oldun.
Benim kızım da böyle ufacıktı. Şimdi büyüdü, kocaman abla oldu. Oh.
Anne, sence kardeşim beni sevecek midir?
Hı. Kardeşin seni sevmez mi? Sana bayılır benim mavi boncuk gözlüm. Siz kardeşsiniz tabii ki bayılır.
Anne, bana da kardeş yapar mısın?
Hı. Şimdi
Ama burada kalacak, hep bizimle kalacak.
yani anneciğim onu tabii tek başına yapamam.
Ben de yardımcı olurum nünüm. Babacığım, sen şöyle yan tarafa bir geç bakayım babacığım. Hadi. <clears throat> Nünüm,
Hı?
Ya ne bileyim. Hani bir kardeş de hiç fena olmaz sanki ha.
Ay, öyle mi diyorsun Kurtuluş?
Ya nünüm.
Hı.
Hani işler de yoluna girdi gibi yani. Böyle ufak ufak toparlıyoruz. Yani diyorum ki hani bu çocuk işini biz iyice bir düşünelim derim yani ne bileyim.
Öyle mi diyorsun? Ay.
Nünüm. Bu senden aldığım iki tane borç bilezik. Al yavrum al. Bunlar da faizleri.
Kurtuluş sen bunları nereden buldun canım?
Daha bunlar ne ki nünüm? Bunlar başlangıç. Daha ben sana neler neler bulacağım göreceğim bak.
Kurtuluş ben sana onu sormuyorum. Sen bunları nereden aldın ha? Daha düne kadar cebinde senin bir kuruş para yoktu.
Ya Onur'dan aldım.
Onur'dan mı aldın?
Ha?
Kurtuluş sen bana ne söz vermiştin? Ha? Hani Onur'dan borç para falan istemek yoktu?
Ya yavrum öyle değil dinle bak.
Ya neyi dinleyeceğim Kurtuluş? Neyi dinleyeceğim ya? Sen bana ne söz verdin ya? Bak ben sana inanamıyorum yani şu anda.
Yavrum ama bir...
Hayır yani neyini dinleyeceğim ben senin ya? Bir de bana diyorsun ki daha hala utanmadan çocuk yapalım diyorsun.
Nünüm ama bak dinleme.
Ne nünümü, nünüm münüm falan yok Kurtuluş. Ya ben sana gerçekten güvenmekle hata ettim ya. Çocuğun önünde bir de beni deli ediyorsun. İnanmıyorum sana Kurtuluş. Yani annem var ya bunu duyarsa vallahi bizi mahveder ya.
Nünüm bak.
Ya kalk, kalk.
Yavrum bak.
Ne yavrum yavrum mavrum yok. Çekil beni daha fazla sinir etme.
Ya.
Bak bir de şu bilezikleri falan alarak beni yumuşatmaya çalışıyorsun değil mi sen aklın sıra? Sen al bu bilezikleri, ben istemiyorum bunları. Çık git buradan.
Anne?
Tamam babacığım. Tamam sen üzülme tamam. Güzel kızım benim.
Bir de beni yumuşatmaya çalışıyor.
Anne neden böyle yaptın?
Anneciğim, ben yani kendimi kaybettim. Ben özür dilerim anneciğim. Özür dilerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.